Gracias amigos iyi kötü ve tirkin Gracias amigos iyi kötü ve Black flag. Black flag. Zaman içinde saniye iyidir dikkat surete Kötü dakika zamanda Saat ait tirkine. Sır budur zamanda Ölüm demektir her anda Kötü alıp ödül parasını Aradan tüymek zamanıdır Marshall onun peşinden gidiyor Durmadan ona ateş ediyor Sirkin ile kar adamdır Geriye sayılan bir adımdır Marshall yakalayıp kötüyü asıyor Sonra boynuna ateş ediyor Kötü yere düşerken bir anda Tirkin ona mezar kazıyor Gracias amigos iyi kötü ve tirkin Gracias amigos iyi kötü ve tirkin Hey amigo Gonzales. <laughs> Üçlük arasında duel yarandı Bedi ise hemen silaha davrandı Çirkin iyilekar adamdır Zamanın ritmi çalmaktadır Üçlük birbirine bakarken Artık zaman dolmaktadır Zaman doldu silah çekildi Çirkin vurdu kötü öldü Çirkin mezara attı kötü Sonra da kaçıp yine kayboldu Marshall peşinde sirkinin Arkadan atılan kurşunun Hepsi sekiyor yanından Sirkin gibi hilekar tilkinin Sonunda yakalayıp sirkini Yine çalıyor ölüm ritmi O anda kurşun atıldı Sirkin yere yıkıldı Kazanan Marshall atıyla İyi yani adıyla Gidiyor Meksika çölünde İyiler kazanır hayatta Ye! Yeah! Gracias amigos iyi kötü ve tirkin. Gracias amigos iyi kötü ve Ye! Yeah! əriflə həyat sənin yorşa da məni yorşa da onu yorşa da çevrələ həyat sənin yorşa da məni yorşa da onu yorşa da cideran nanan uzaqdı canardı mutluluk sevinçlər yenədə mənə yasaqdıq qəm kədər zətfəcər nə varsa bu kainatda Bizim üçün dünyada yaşamalı, gülməli, bir açar. Bilməli sevgi qəlbdədir, dərindədir. Sevməli, yavaşca. Sorarsan sevgi nədir? Xayaldır, əfsanədir. Götürürəm səni xəyallara, o illərə, keçmişə. Mənasız itirmiş sevgilər, rəyə imiş xatırında sən ha qalanda səssizcə ağlayanda bax bu küçələri gətəndə xəyallar cannanınca qəlbim sənnə atınca gözümdən getməyir üzün gözlərimi yumunca rəyyam sənnə şirindir gəlsən məni qoyandır ayrıldıq biz nə yazır gözəl idi cavanlıq Gözler gözlere bahardı ilk sevgi tanlanardı Artık o kütçelerde kalmayıptır izinde Mene kalan hayallar Bir de geçmiş sevgiler Keyf ile hayat seni yorsa da Meni yorsa da Onu yorsa da Keyf ile hayat seni yorsa da Meni yorsa da Onu yorsa da Love you, God. Love you, Miley Cyrus. <laughs>